Çalıştığımız ortamda kafamızı nereye çevirsek bir heykelle karşılaşıyoruz. Ee, ve o heykeller arasında bizlerin de eserlerimizin olması çok heyecan verici.
Hem sanat için, hem genç sanatçılar için, e, toplum için, insanlar için birleştirici bir e, etken ve güç. E, bunu burası sağladığı için herkese çok teşekkür ediyorum.
Ortak akıl, ortak çaba ve ortak yaşam temalı aslında bizim heykel sempozyumumuz. Yedincisini düzenliyoruz. Kutuplaşmanın, ayrışmanın bu kadar körüklendiği bir dönemde bu tür işleri, bu güzel işleri bu kente kazandırmanın onurunu yaşadığımı ifade etmek istiyorum.
Olacak.
Evet, evet. Nasılsınız?